Ben Mehmet Kurtaran, Erzincan İl Müftülüğü Pir Muhammed K Y K yurdunda manevi rehber olarak görev yapmaktayım. Üniversitedeki gençlerimiz ve Erzincan'da yaşayan genç esnaflarımızla beraber böyle bir kamp düzenledik ve diğer sosyal etkinlikleri beraber yaparak daha fazla kaynaşmalarını sağlamak. Gençlerimiz bizim geleceğimiz, her şeyimiz. Biz de karınca kadarınca bu yolda gitmek istiyoruz. Bize destek olan İl Müftümüz Sayın Muharrem Gül hocamıza ve diğer hocalarımıza şükranlarımı arz ediyorum.
Bugünkü öğrenci arkadaşlarımız da burada gurbetten gelmişler. Hem onlar için bir değişiklik olsun, hem bizler yeni insanlar tanıyalım. Tıp okuyanı var, ilahiyattan gelen arkadaşlar var, hukuk okuyanlar var. Onlar için de bir değişiklik oluyor. Geldik, burada suyumuz var, ateşimiz var, kamp çadırlarımızı kurduk. Suyun içinde böyle adrenalin dolu saatlerde yaşıyoruz. Dağ yürüyüşü gündüzleri, gece kamp ateşinde sohbetlerimiz oluyor. Namaz kıldıranlar oluyor, ezan okuyanlar oluyor. Farklı bir ortamımız var. Bu tür aktivitelerin yani bütün gençlere örnek olmasını istiyoruz.
İsmim Bedirhan Davulcu. Burada diş hekimliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu akşam burada kamp etkinliği düzenleniyor. K Y K manevi danışmanlarımızdan Mehmet Kurtaran hocamızın daveti üzerine burada bulunuyoruz. Ben ve arkadaşlarımla. Hayatımda ilk defa kamp etkinliğine katılıyorum. İlk defa böyle bir etkinlikte, ilk defa böyle bir doğayla iç içe olarak etkinliğe katıldık. Burada hem doğayı tefekkür ediyoruz hem de aynı zamanda burada hocamız da olsun ve buradaki diğer insanlarla bir muhabbet ortamında bulunuyoruz.
Seni görmeyen gözün eyleyim, seni bilmeyen aklın eyleyim.
İlla men rahimallah. Ancak Rabbimiz buyuruyor ki Allah'ın rahmeti müstesna. Geldik gidiyoruz.